Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan ve bugün sizlerle Mount And Blade Warband Saltanat Selçuklu modunun ikinci bölümünü oynuyoruz. Bakalım ne olacak. Niye burada iki gün yazıyor? Çünkü ben oyundan yanlışlıkla kaydetmeden çıktım. O yüzden iki gün yazıyor. Yeniden kurdum. Yani adamları falan yeniden topladım. Ve yani işte şey falan yaptım. Ee, bu askerler nereden geldi diyeceksiniz. Ben şuradan köy soyarken hem buradan hem Bizans'tan köy soyarken iki dört birleşip ağzıma sıçmaya çalıştı. Ben de tabii <laughs> birazcık hileyle de olsa. Abi dört kişiye yüz elli kişi, ben ne yapayım şimdi? doksana yüz elli yapınca onu rahat bir şekilde koydum. Ve öküz gibi adam kastı. iki yüz elli falan adam var. Kaç tane adamımız var? iki yüz kırk yediymiş bak. üç dört ölmüş. Ee, bunlar çıktı meydana. Bakalım ne olacak. Daha <clears throat> Süleyman Şah'ın adamı mı olacağım? Daha hani Konya'da açık olmasının sebebi işte şey vardı. Şölen vardı işte. Şuna yazdım hatta ben. Hangisiydi o? Ha, Nirfaz'a yazdım. Ee, dedim bu şölen senin için olsun bacım dedim. Seni gözüne keyif alıyorum ama sen yok ama sizin kadar zaten oyalanmam pek. Sus lan orospu şey. Hana gidelim. Ee, oradan bir şey Konya tüccarı Gezgin Ozan. Abi bana bir şiir öğret abi, ne yapıyorsun? Dananan, dananan, dananan. Ee, aş ya. Bana, dur lan mikrofonu. Bana bir şiirini öğretsene. Hepsini değilim daha da yani. He he. Ee, e, kur yapmak sabır ve zaman. He. Bana bir şiirini öğretsene. Pekala. Bunu sorgulayan kuşku oklarını savurdum, savuşturdum onun kalkanımla ki saadetten başka bir şey değil. Sadakatten başka bir şey değil. En temel duygularımın cürufuyla sanki kal- kalbimde dövülmüş bir demir. Anayın amına.
Girsin yala. Konuşacak bir laf yok. Diyemiyorum artık. Koydum artık götüne, gitsin Rahman. Uyduramadım vallahi billahi, bir şey bulamadım. Geldim sana okuyorum bu şiiri. Malca laflar söyledim. Aa, ben sana şiir okuyacağım. Orospu. <laughs> Ha, Süleyman Şah. Ben senin derebeyin olacağım ya. Vay bak altı. Hazırım. Ya lellim ya Allah. Dokunmacı kızlar ya lellim ya Allah. Bıcı bıcı kızlar. Neyse dur. Şimdi gidip o, sana yazacağım. Bana bak. Senin o gözde. Aralarında en düzgünü buydu biliyor musun? Şuna bir baksana, bunun tipe bak, Allah belasını vermiş. Şimdi Süleyman, biz kimle savaşacağız abi? Biz kimle savaşacağız? Gidip onun ağzına sıçayım. Ben dostum sana. Tamam. Savaş. Ben savaş açsam. <laughs> Abi ben savaş açmak istiyorum. Ee, la gel la buraya Sülo. Sen bana nereyi verdin? Bir dakika. Karakter. Antalya benim. Oo, ileride burası şey olacak diyorlar. Doğru mu? Köy idare et. Okul inşa et. Para yok. Nasıl para yok ya? Nasıl param yok ya? Bir dakika dur. Ih. Ha, ha ben şu ikisini almıştım. Ee, aa, o yüzden para gitti. Ee, şunları at. Sokarım bunlara. Bu ikisini aldığım için para kalmadı gibi. Ne kaldı geriye zaten? Bir sürü boş hatıra falan filan. <laughs> Şarkıya girecektim. Ben şimdi Konstantiniye benim olacak. Ama ve lakin böyle amele gibi girilmez. Zırh diyelim. Buna. Bir tane deri zırh var. Var ya, o manyak bir şey o. Var ya, manyaklığın da ötesi o. Onu bir de of. O nasıl bir şey? Var cuara var falan. Tamam, benimkiler iyi şu an. Başka ne olabilir? Şuradan.
kırk üç savunma, otuz üç savunma. Oo. Daha mı iyi? Değiştirelim. Para yetmiyor ya. Para yetmez. Yetmiyor. Kaç para? O yedi ya. O benimki beş olması lazım. Türk yirmi sekiz. Benimki iyi. Türk yayı yirmi zarar. Şunu alalım. Bir tane de şuradan bir ok. Tamam. Sat abi bunları. Helal. At. Çökmüş. Ağır. Oha bu ne oğlum? on üç bin bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Ne yapayım ya? Ne yapayım ya? Ne? Ah. Ya alabileceğim kadar şey yapmaya çalışıyorum işte, paramın yettiği kadar. Bir dakika. <laughs> Anam. Ah, siz de görün. Deri zırh mı bu? Abbasi diyor ya. Normal deri zırh diye geçiyor. Deri kaban. Bu muydu? Buna benziyordu ama. Bu değil galiba. O deri zırhı bulup almam lazım. Bu deri zırhı. Vallahi hile de yaparım onu bulduğum anda. Kaybedemem. Çünkü eşyalar değişiyor biliyor musun? Yaparım hileyi. Yok. Venedik. Venedik kral, çok şaşırdım. Çok yaratıcı bir krallık. Görkemli z- Oo, buna. Kaba uzun örme. Bu da güzel aslında da. Ben o deriyi arıyorum. Hasarlı. O otuz bir veriyorsa alırım. Ya yeterli para yok ya. Ya. Vallahi şu an içimde hile yapasım var. Yemin ediyorum var. Ama onu gördüğümde yapacağım. Ben o zırhı bulduğumda yaparım o hileyi. Kalın. Oo, çok güzel bir şeye benziyor. Ulan altmış lira lan. Neyse biz de diğerini alırız. Ama ondan bir şey olmaz büyük ihtimal. Yapacağım. Aldım. Vallahi o zırha da yapacağım aynı. Ama onu kaybedemezdim. Anlayın beni şu an. Evet. Silahlara hiç dokunmuyorum. O zırhı arayacağım.
Ya bu ne oğlum ya? Amele lan bu. O deri zırh. Türk elit zırh. Ya bu nasıl Türk şeyi, ben böyle hiçbir şey görmedim ya. Tarih kitaplarında yerini gösterin, o nasıl bir Türk şeyi. Ee, zırhı. Görüntüler var. Oo işte bu. Ben bunu arıyorum ya. on beş bin. Kıyar alırım. Oh. Aldım. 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 Vallahi aldım. Billahi aldım. Ee, ondan daha güçlü bir şey yok mu? Şimdi eldiven arıyoruz. Ya sokarım ya. Vallahi sokarım ha. Hilenin eline verdim olacak bu bölüm. Vallahi bak, hilenin eline verdim olacak. Hilenin eline verdik ya, boş ver ama. Nerede lan o şey? Konstantiniye'de miydi o? Tamam. Harbiden zırh. Zırh. Ee, sen değil. O at hangi şehirdeydi ya? Ülke. Sofya'da olması lazım. Onu da alacağım. At. Hadi tamam. Zırh diyoruz. Bunu da al. Bunu da al. Değil mi abi ya? Ne uğraşıyorsun? Al lan bu ikisini de. yedi olmasaydı alırdım. Çatlak diyor ya. Çat-, çatlak demesi var ya, çok rahatsız ediyor adamı. Çatlak demesi insanın sinirini bozuyor. Al şuradan ekmekleri. Zeytin bir veriyormuş. Yerim zeytin. Bal var mı bal? Yiğitlerime bir bir yok. Sokarım ya. Video dışında ben yine adam toplayacağım. Onu da söyleyeyim. Şimdi o çatlak yerine bir tane benim ok bulmam lazım. İyi bir ok. Silah. Abi yedi olmasın ya. Yani bak beş benimki germe. Onun yedi olması lazım diyor adam. İşte beş. Bir dakika, ben peçete alıp geliyorum bir dakika. Hemen yanımda. Aldım. Çok uzun sürmedi. Videoyu durdurmadım yani.
Ha bu arada on dokuz Mayıs lan bugün. <laughs> Videonuz. Aa, hangisi otuz bir, kırk üç, otuz bir, kırk. Aa, sokacağım yedisine. Taş pak geçiyor ya. Taş pak geçiyor. Taş pak. Pak taş. Dur güzel bir şey var. Ee, dört direnç. on yedi direnç. Direnç ne acaba? Şu an direnç iyi bir şey mi oyunda? Oyundaki direnci bilmiyorum. Normal direnç falan filan işte. Hiç uğraşamam bu konuyla. Da oyunda direnç yani dayanıklılık anlamında mı oyunda? Bilmiyorum. Bilemiyorum. Dayanamıyorum. Du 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 du. Du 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 du. Bir dakika. otuz üç otuz yani. Bu daha şekil ama. Ama onun üstüne bu olmadı. At. Atmış şekil. Önümüzden çekil. Şimdi biz ne arıyoruz abi? Ben ok arıyoruz değil mi? Ok. Çatlak yerine şöyle güzel bir ok. Dararara. Gördüğünüz o bu daha şekil. Silah. Oh be! Sonunda yirmi zarar veriyor. yirmi beş zarar veriyor. Bu kadar be. Bir dakika dur. Silah gelsene. Bu daha gü-, güzel gösteriyor. Görüntüler var. Şimdi Konstantiniyye'ye savaş açıyorum hadi. Şey var değil mi lan? Yemek var değil mi? Oba gel bakalım sen. Sen hayırdır? Ben Ramazan. Sivas Avazı. Belki bir gün turnuvada savaş meydanı. Abaza. Seni ağzına sokacağım gel. altmış beş kişiymiş. Ağzına vereceğim şimdi senin altmış beş kişi. Gel.
Şimdi bu konumda kal. Gençler, atımın önünü boşaltın. Ben oku attığım anda başlayacağız. Bu sayılmaz. Bekleyin. Siz bekleyin. Hücum! Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Ulan hızımı ne kesiyorsun ya salak. Alplerim hadi. Alp burada. Sopayla giriyor Allahsız ya. Bizimkiler de sopayla. Lan sokuk. Köylülere gidiyor. Atı vurdu mu gidiyor. Pezevengin atı yok da. Ne var? Abaza. Headshot. Headshot. Bu çocuğu gel. Köylü pezevenk. Bir bitmediniz ha. Gel.
Sessiz kaldım lan, çok heyecanlı şu an. Lan öyle artık be. Hakikaten bayağı adam öldürüyor. Şaka maka o altmış kişi ağzına. Ben de onların ağzına. Gel lan buraya.
Kazandık!
Bizimki zafer desin bırakacağım. Neyse. Hiçbirinize şerif değilsiniz. yüz on iki kişi kaldık ya. Tamam, diğerleri er olsun. Tamam. Türk benim oldu. Ulan piyadem de oldu. Evet. Kostani Napoli. Ama. Şimdi ağzıma sıçacak. Bak bak. Miras selamun aleyküm. Dur. Ben savaşım. Şimdi. Şimdi Konstantiniye'de kaç? iki yüz seksen iki, İmparator askeri iki yüz iki. Baya fazla kişi var. İznik'te kim var? iki yüz yetmiş altı. Trabzon kalede kim var? yüz yirmi kişi var. Alır mıyız? İzmir benim olacak olayım. İzmir'i alacağım hadi. Kaleyi kuşattı, saldırmaya hazırlan hadi. Hadi. Saldırıyı bizzat yöneteceğim. Açıl. Susam açıl.
Hah. Allahu Ekber. Ya hak. Dur ya hak. Ya hak. Vallahi vurdum. Billahi vurdum. Ciddiyim vurdum. Acımadan vurdum. Aa, Türk köylüleri ölüyor lan. Sıçarım lan ağzınıza. Allah sıçarım ağzınıza. Hilenin eline veririm yalnız ha. Bunu bilin. Gençler çıkın. Gençler düşersem ağzınızı sıçarım. Aaaa! Aa, ben buradan çıkıyorum. Vallahi sikerim. Öldürmeyin lan askerleri. Orospu çocuğu. Küçük. Gel lan buraya. Amına kodum çocuğu. Orospu. Bu nedir lan? İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş. Bir sikik. Baştan kalkan. Ağzının ortasına vurdu. Bana kodum çocukları. Bitmediniz. Siktiğimi soktu öl. Siktiler ya.
Bana koduklar. En iyilerini al. Sikerim. Bir bana bir oyun kasıyor şu an. Lord'un salonuna çık. Oyun nasıl kasıyor bak böyle. Ananı. Biraz dinlenelim. Kale bana verilinceye kadar <laughs> bekleyeceğim. Başkasına verilirse çıkarım. Yani birine bahşedilinceye kadar. Oyun zaten sapıttı. Çünkü video yükleniyor altta. Hadi la. Süleyman. Hadi. Tabii ki de bu şeref benim. Şeref benim. Kale benim. Kale benim. Birliğimin bir kısmını buraya koyacağım. Tamam. Okçu Türkler. Yaptık. Ulan piyadesi. Akıncı. Aa, hepsini akıncı yaptım ya. Mal gibi Allah, hepsini akıncı yaptım. Ulan. At da yapaydık keşke. Azalt azalt azalt. Ver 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 ver. Yerlerin hepsini vereceğim. Köyden bir daha toplarız ya. Ya iki üç tane kalsın yeter. Tamam, beş tane kalsın. Sokarım. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Hilenin eline verdim ama olsun. İlk kalemizi aldık. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hatalarım varsa yoruma yazmayı unutmayın. Hadi ben çıktım.